Merhaba izleyenlerim, O Bir Usta'dan bugün pişi yapacağız. Hem vereceğiz pişiyi, tarifini hem de yapacağız. 750 gram un, yarım kilo su, 20 gram maya, 12 gram şeker, 12 gram tuz, yarım çay bardağına az bir şey fazla yağ, sıvı yağ. Hamurumuzu güzel yoğurup bu şekilde yoğurduktan sonra bir yarım saat dinlendireceğiz. Dinlendikten sonra bu şekilde top top kesip onları merdane ile açacağız. Açtıktan sonra bu şekilde bardakla keseceğiz. Kestiğimiz hamurları bir kat daha açacağız. Açtıktan sonra bu şekilde biraz daha büyük olacak. Daha sonra küçük bardakla ortalarını alacağız. İster alırsınız, ister almazsınız. Alırsanız bu şekilde daha güzel olur. Şu an yağımızı kızarttık, kestik. Şu an kızartma işlemine başladım. Hepsi çok güzel oldu. Hepsi altın sarısı oldu. Çok beğendiler. Çok oruçlar bugün gene. Bunu otelde yaptığım için herkes şaşırdı. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. Takip ettirmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.